Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yılbaşı süsü nasıl yapılır kendi onu göstereceğim. Eğer böyle bir böyle yılbaşı süsü beğenirseniz, evet, onu beğenirseniz böyle videonun videosu gelecek. Ve başlıyoruz. İlk önce tutkalla bunları sürmüştüm. Böyle. Hmm, tutkalla yapışıyor. Yapıştırıcıya yapışmıyor. Bunu da söyleyeyim. Ee, sonra e, e, fırçamız burada siyah boyaya, beyaz boyamız olmadığı için e, ve kağıdımız da beyaz olduğu için yapamıyoruz. Maalesef onun için siyah nokta yapıyoruz. Ve yavaş kalanı yaptık. Şöyle. Şöyle şeylerine yapıştırayım. Bu için de tutkal gerekiyor. Şöyle. Hem tutkalımızı da yerine. Ve sonra sonra yayak e, şeyimizi yapalım. Bunu yapıştırayım. Ve iki, ikisini yapıştırıyoruz. Ve videom bitti. Bunu da yapmıştık. Böyle. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.